Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Düzce'de devam ediyor. Şimdi de otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren bir marka isimdeyiz. Neredeyiz? Garanti Oto Özel Servis'teyiz. Yanımızda da firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı Sayın Mehmet Karakaya ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi firmamız olarak tabii e, yeni bir firma olmasına rağmen şu anda Düzce'de bir marka haline geldik. Bununla ilgili markalaşma süreciyle ilgili bilgileri sizden alacağız ama öncelikle firmamız nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyerek programımıza da başlayalım. Buyurun.
Ee, Ağrı'daydım. Pandemiden önce buraya geldik.
Hı hı.
İşletmemizi burada kurduk. Ee, burada devam ediyoruz şu an işletmemiz olarak.
Aslında Ağrı'da da e, uzun yıllar bu sektörün içindeydik zaten.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Yer, yaklaşık yirmi yedi senedir bu sektörün içindeyim.
Maşallah.
Aynen.
Yani çok gençsiniz daha.
Öyle yani otuz yedi yaşındayım ben. yirmi yedi senedir, on yaşından beri bu işte yapıyorum zaten.
Hı hı.
yirmi yedi senedir bu işi yapıyorum. Dediğim gibi pandemiden önce e, Düzce'ye geldik.
Hı hı.
Düzce'de bu sek zaten yapıyorduk. Şu an e, Düzce'de çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Şu anda e, şu, yani o günden bugüne baktığımız zaman e, Düzce'deyiz ve e, şu an hali hazırda Düzce'de hizmet veriyoruz ve bu anlamda profesyonel bir ekiple hizmet veriyoruz.
İşletmemizi devam ediyoruz.
Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle profesyonel bir ekiple hizmet veriyoruz. E, ve şöyle yaptığımız bütün işleri garanti e, kapsamda yapıyoruz.
Hı hı.
altı ay garanti veriyoruz.
Çok güzel.
E, genelde yaptığımız bütün işleri derken şöyle, e, yaptığımız işler zaten geri gelmediği için vesaire geri gelse bile e, bütün masrafları biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Eğer e, yaptığımız işte bir sorun olursa bütün iş, e, masrafları biz karşılıyoruz.
Hı hı. Aynen. Yani aslında şöyle de diyebiliriz. Biz işimizin arkasındayız.
Aynen öyle.
Ee, ve tabii ki bizim burada tamir, bakım, onarım yapıldıktan sonra bizim işimiz bitti demiyoruz. Öyle değil mi?
Aynen aynen öyle.
Biz her daim işimizin arkasındayız ve adı altı e, kendi firmamızın garantisi altında, e, adı da garanti. Bu anlamda hem burada kendi araçlarını tamir etmiş oluyorlar, aslında kendi araçlarını garantiye almış oluyorlar diyebiliriz, değil mi?
Aynen.
Evet sevgili izleyenler, Düzce turumuz devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.